İsviçre gümrük verilerine göre temmuzda Türkiye'nin altın ithalatı artmasına rağmen Çin ve Hindistan'dan gelen talep azaldı. Bu yüzden İsviçre'nin temmuz ayında ihracatı Haziran'a göre yüzde iki oranında düştü. Dünyanın en büyük külçe rafine etme ve transit merkezlerinden birisi olan İsviçre'yi temmuz ayında gelen rakamlar şaşırttı. Enflasyon nedeniyle talebin güçlü olduğu Türkiye'ye ihracat temmuz ayında otuz beş tonla Şubat iki bin yirmi üçten bu yana görülen en yüksek seviyesine ulaştı. Haziran ayında on üç bin yüz otuz dört kilogram, iki bin yirmi iki Temmuz ayında ise yirmi bin yüz yirmi sekiz kilogram ihracat yapılmıştı. Temmuz ayında Çin ve Hindistan'a yapılan ihracat azaldı. Çin'e yapılan ihracat temmuz ayında yüzde on dokuz azalarak yirmi beş bin kırk beş kilograma gerilerken Hindistan'a yapılan ihracat yüzde altmış düşüşle dokuz bin üç yüz otuz altı kilograma geriledi. Bu rakam Nisan iki bin yirmi üçten bu yana görülen en düşük seviye olarak kayıtlara geçti.